Kirazın derisinin altında kiraz. Narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma, ciğerime dek işlemiş. Canıma, ciğerime sapına kadar. elma dalından uzağa düşmez. Ne yana gitsem nafile. Memleketin hali gözümden gitmez. Bin yerimden bağlanmışım. Bundan ötesine aklım ermez. Yerliyim yerli olmasına. İlmik ilmik, damar damar yerliyim bir dilim Trabzon peyniri. Bir avuç tiftik, bir çimdik çavdar, bir tutam şile bezi gibi dişimden tırnağıma kadar ressamım, ressam. Yurdumun taşından, toprağından şurup gelir nakışlarım taşıma toprağıma toz konduranın alnını karışlar şairim şair olmasına canım kurban şiirin gerçeğine hasına içerisine insan kokusu sinmiş mısralara vurgunum bıçak gibi kemiğe dayansın yeter eğri büğrü kör topal kabulüm Şairim, şair Zifiri karanlıkta gelse şiirin hası Ayak seslerinden tanırım Ne zaman bir köy türküsü duysam Şairliğimden utanırım Şairim Şiirin gerçeğini köy türkülerimizde bulmuşum Türkülerle yunmuş, yıkanmış dilim Onlarla ağlamış, onlarla gülmüşüm Hey, hey Yine de hey, hey Salınsın türküler bir uçtan bir uca Evel Allah hepsinde varım onlar kadar sahici, onlar kadar gerçek, insancasına, erkekçesine, bana bir bardak su dercesine, bir türkü söylemeden gidersem yanarım. Ah bu türküler, türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz, türkülerde tüter da da yayla yayla köyümüz köylümüz memleketimiz ah bu türküler köy türküleri dilimizin tuzu biberi memleket ahvalini onlardan sor kitaplarda değil türkülerde ara yemeni öleni kalanı gidip gelmeyen ben türkülerden aldım haberi Ah bu türküler köy türküleri Mis gibi insan kokar Mis gibi toprak Hilesiz, hurdasız, çırılçıplak Dişisi dişi, erkeği erkek Kaşı kaş, gözü göz Yarası yara, bıçağı bıçak Ah türküler, köy türküleri, karanlık kuyularda açılmış çiçekler gibi, kiminin reyhasından geçilmez, kimi zehir, kimi zemberek gibi. Ah bu türküler, köy türküleri, olgun bir karpuz gibi yarılır içim, kan damlar ucundan mürekkep değil, işte söz, işte ses, işte biçim, uzun kavak gıcım gıcım gıcılar İlikleri ne kadar işlemiş sızı Artık iflah olmaz kavak ağacı Bu türkünün yüreğinde sancı var, sancı var Ah bu türküler, köy türküleri Ne düzeni belli, ne yazanı Altlarında imza yok ama içlerinde yürek var yürek var cennet misali sevişen cehennemler gibi dövüşen bir çocuk gibi gülüp mağaralar gibi inleyen nasıl unutur nasıl ömründe bir de defa...